Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıklarını video açıklamasında bulabilirsiniz. İtalya basınından itiraf, Afrika'yı Türkiye'ye kaptırdık. İtalyanca ve İngilizce yayın yapan haber sitesi Inside Over, Türkiye'nin Afrika'daki etkinliğine dair Türkiye Afrika boynuzunu İtalya'dan nasıl devraldı başlıklı bir haber yayınladı. Ülkeler bazında Türkiye'nin yaptığı yatırımların sıralandığı haberde Osmanlılar Akdeniz'i çevreleyen Arap limanlarından Sahel'e ve Afrika boynusundan Ümitburnu'na kadar inşa ettikleri kara kıtaya Erdoğan liderliğindeki Türkiye ile yine girdi ifadesi kullanıldı. Türkiye'nin kıtadaki yatırımlarından bahsedildiği yazıda Türkiye ciddi bir kıtlık yılı olan 2011'den bu yana dikkat çekici ve yoğun bir şekilde yatırım yapmaya başladı ve sadece 10 yılda bir yüzyılı aşkın İtalya üstünlüğünü aşındırdı denildi. Hamas'tan İsrail'in ihlallerine direniş çağrısı. Hamas, Filistinlilere işgal altındaki Doğu Kudüs'ün Şeyh Cerrah mahallesindeki ihlallerine karşı direnişçi bir eylem stratejisi belirleme çağrısında bulundu. Hamas sözcüsü Fevzi Berhum yayımladığı yazılı açıklamada İsrail'in zorunlu göç tehdidiyle karşı karşıya olan Şeyh Cerrah mahallesindeki Filistinlilerin direnişinin güçlendirilmesi ve İsrail'in ihlalleriyle mücadele edilmesi gerektiğine dikkati çekti. İsrail'in bölgedeki bazı evleri yıkma planıyla kenti Yahudileştirme çalışmalarını tehlikeli, ırkçı ve düşmanca bir eylem olarak nitelendiren Berhum, İsrail, Filistin kimliğini ve varlığını hedef alan Kudüs'le ilgili işgal kayıtlarına yeni bir suç daha ekliyor ifadesini kullandı. Berhum, İsrail'i Kudüs ve Şeyh Cerrah sakinlerine karşı herhangi bir suç işlememesi konusunda uyararak bu ırkçı siyasetin ve provokatif eylemlerin sorumluluğunun yine İsrail'e ait olduğunu kaydetti. Batı Şeria ve Kudüs sakinlerine İsrail'in Şeyh Cerrah'taki bu ırkçı planını engellemek için direnmeleri çağrısında bulunan Berhum, Arap Birliği ve İslam İşbirliği Teşkilatı'ndan da Kudüs'teki Filistinlilerin korunması ve direnişçilerin güçlendirilmesi için üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmesini istedi. İngiltere'den Macron'a İslamofobi uyarısı. İngiliz parlamenter Afzal Han mektupta bir İngiliz Müslüman parlamenter olarak Fransa'da sergilenen ve bazı durumlarda yasal olarak güçlendirilen İslamofobiden derin endişe duyduğunu ifade etti. Fransız Senatosu'nun 18 yaşın altındaki kızların başörtüsü takmasını yasaklayan son kararının Müslümanlara karşı dini nefreti ve aşağılık İslamofobiyi teşvik etme riski taşıdığını vurgulayan Han, düzenlemeyle ebeveynlerin okul gezilerinde çocuklara eşlik ederken görünür dini semboller takması veya giymesiyle üniversite sınırları içinde ibadet etme ve düğünlerde yabancı bayrakların sergilenmesinin de yasaklandığına dikkati çekti.
Han, Britanya Müslümanlarına ilişkin parlamento grubu olarak 2018'de hazırladıkları raporda İslamofobinin kökenleri ırkçılığa dayanan, İslam'ı ve Müslüman gibi algılananları hedef alan bir tür ırkçılık olarak tanımlandığına dikkat çekti. ABD medyası Prens Selman'ı eleştirdi. Suudi Veliaht Prens Muhammed Bin Selman, 500 milyar dolarlık maliyetiyle konuşulan NEOM projesiyle gündemde. ABD medyası projenin Veliaht Prens'in hırslarını yansıttığını yazdı. Çalışanların bu hırsın altında ezildiğine dikkat çekildi. Suudi Arabistan 2030 hedefiyle NEOM projesine hazırlanıyor. Geleceğin şehri olarak lanse edilen NEOM, 500 milyar dolarlık yüksek maliyetiyle öne çıkıyor. Ancak proje eleştirilerin hedefinde. Amerikan Wall Street Journal gazetesinde projeye dair bir yazı kaleme alındı. Yazıda çölün ortasına inşa edilmesi planlanan NEOM'un Suudi Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın hırslarını yansıttığına dikkat çekildi. Projede görevli mühendislere basit düşünceleri bir kenara bırakarak daha cesur düşünmelerini istediği belirtildi. Hatta Veliaht Prens'in daha da ileri giderek proje için kendi piramitlerimi inşa etmek istiyorum dediği ifade edildi. ABD Başkanı Biden, Mossad'la gizli görüşme yaptı. İsrail Dış İstihbarat Servisi Mossad Başkanı Yossi Cohen'in ABD Başkanı Joe Biden'la 30 Nisan Cuma günü Washington'da görüştüğü bildirildi. Haaretz gazetesinde yer alan haberde Cohen'in Biden'la yapacağı görüşme öncesinde İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yla durum değerlendirmesi yaptığı ifade edildi. Haberde görüşmenin İsrail'in ABD yönetimini 2015'te yapılan nükleer anlaşmaya dönmemesi için ikna etmeye çalıştığı bir süreçte gerçekleşmesine dikkat çekildi. Cohen'in 29 Nisan Perşembe günü de ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la görüştüğü ve ülkesinin İran'ın nükleer faaliyetleri hakkındaki derin endişelerini dile getirdiği kaydedildi. Görüşmeye ilişkin Beyaz Saray'dan açıklama yapılmadı. Tel Aviv yönetimi, Washington'dan eski ABD Başkanı Donald Trump döneminde İran'a getirilen yaptırımların devam ettirilmesini ve 2015'te imzalanan nükleer anlaşmaya dönülmemesini istiyor. İran Dışişleri Bakanı Kasım Süleymani'yi eleştirdiği için özür diledi. İran Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif, Instagram hesabından İranlı komutan Kasım Süleymani'yi eleştirdiği sözlerine ilişkin açıklama yaptı. İran siyasetinde tepki toplayan sözlerinin bazı kesimler tarafından siyasi araç olarak kullanıldığını belirten Zarif, ifadelerinin Süleymani'yi sevenleri ve ailesini incittiğini kaydetti. Röportajın yayınlanacağını bilseydim söylemezdim diyen Zarif şu ifadeleri kullandı. Beni suçlayan ve iftira attığına inandığım herkesi affettim. Yüce İran halkı Süleymani'nin tüm sevenleri ve özellikle de yüce ailesinin beni affetmesini umuyorum. Röportajın yayınlanacağını bilmediğini belirten Zarif, aksi takdirde Süleymani ile ilgili sözleri sarf etmeyecek olduğunu belirtti.
ABD kanlı tarihini unuttu. ABD Başkanı Joe Biden'ın 1915 olaylarını Ermeni soykırımı olarak nitelemesinin siyasi olduğundan kimsenin kuşkusu yok. Biden'ın ülkemize yönelik böyle bir iftirayı güya ahlaki bir form içerisinde sunmaya çalışması 24 Nisan açıklamasının belki en tuhaf yanlarından biriydi. Kızılderili katliamı yaparak, topraklarına zorla el koyarak, diğer yandan Afrika insanlarını zorla köleleştirip yüzyıllarca çalıştırarak zenginleşen ABD herhangi bir ülkeye ahlak dersi veremez. ABD'nin yakın tarihi ise askeri darbelere destek vermek, halk düşmanı monarşik ve askeri rejimleri koruyup kollamak, ülkeler işgal etmek, siyasi suikastlar gerçekleştirmek, milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine yol açan sonu gelmez savaşlara imza atmak bakımından son derece zengin. Öte yandan ABD, Filistinlilere karşı işlediği suçlardan cezasız kalması için İsrail'e de siper oluyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde İsrail aleyhindeki kararların değişmez vetocusu ABD değil mi? İsrail, ABD'nin askeri ve ekonomik desteğinin yanı sıra Birleşmiş Milletler'deki veto gücünü de arkasına aldığı için uluslararası hukuku takmıyor. İran'a nükleer silah yaptırtmamak için elinden geleni yapan ABD, İsrail'in nükleer silahlarını ise görmezden geliyor. Cezasızlık hissi yaşayan İsrail'in pervasız davranmasının tek sebebi ABD. İşine gelen diktatörleri kollayan, bu diktatörlerin halka karşı işledikleri suçlardan cezasız kalmaları için çaba gösteren, işine gelmeyen seçilmiş hükümetleri devirmek içinse türlü yollara başvuran ABD'nin üstenci bir bakışla ahlak vaz etmeye yeltenmesi hakikaten tuhaf kaçıyor. ABD yalanla dolanla Irak'ı işgal etti. Irak'ta milyonlarca insan hayatını kaybetti. ABD, Irak'ta işlediği suçların hesabını vermedi. Sözde Taliban'ı devirmek için Afganistan'a giren ABD 20 yıldır orada. ABD saldırılarında hayatını kaybeden Afganlı sivillerin hesabını vermedi. ABD, Lahey'deki Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Afganistan'da ve Filistin'deki savaş suçlarına soruşturma başlatmasını istemiyor. ABD, 2001'den bu yana işgal altında tuttuğu Afganistan'da görev yapan askerlere soruşturma açılmasına karşı çıkıyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Afganistan'daki savaş suçlarını soruşturma girişimine karşı Trump yönetiminin verdiği cevap mahkeme üyelerine yaptırım uygulamak oldu. ABD, İsrail'in Batı Şeria ve Gazze'de işlediği savaş suçlarının Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından soruşturulmasına da tepki gösteriyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin ABD ve İsrail aleyhindeki iddiaları soruşturma ve yargılama yetkisini tanımamak ABD'de iki partili bir mutabakatın gereğidir.
Amerikan askerlerinin uluslararası bir mahkemede yargılanmalarını engellemek için 2002'de getirilen düzenleme Amerikan Kongresi'nde iki partinin oylarıyla geçti. Bu sırada Biden, Senato Dışişleri Komite Başkanı'ydı. Bu da ABD Başkanı Biden'ın 24 Nisan açıklamasını yaparken o günleri unuttuğunun bir kanıtı. Kıymetli takipçilerimiz, yeni bir video haberde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.